Tam 5 yıl önce bugün öldü kardeşim. Bir ara sokakta yerde yatarken bulmuş arkadaşları. Yanındaki şırıngayı görünce anlamışlar aşırı doz aldığını, korkup kaçmışlar. Orada öyle saatlerce yatmış. O sabah beni aramıştı. Abla görüşebilir miyiz diye. Fakültedeyim, işim var dedim. Ben her zamanki konuşmalardan biri sanmıştım. Ben nasıl anlamadım? Onun o sesindeki çaresizliği nasıl hissedemedim? Tam 5 yıl önce bugün. Hiç kimse ondan daha yakın olmadı bana hayatta. Hiç kimse.
Neden daha önce anlatmadın? Seni eve bırakmamı istemediğine emin misin?
Yok sen git. Ben yalnız kalsam daha iyi olur.
Sen bilirsin. Ama gitmeden önce ara muhakkak, olur mu? Hı hı.
Efendim Taner.
Ayşegül, ne haber?
İyiyim, sen?
İyi, şirketteyim ben de. Bu akşam diyorum müsait olur musun?
Olamayabilirim.
Ha. Ama ben bir yer ayırtmıştım. Bir de gerçekten çok önemli bu.
Neymiş bu önemli şey?
Ya ben buluştuğumuzu anlatsam sana olmaz mı?
Tamam peki, görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.